Seçim çalışmaları kapsamında bugün Buldan'ı ziyaret ediyoruz. Esnafımızla hem hasbihal ediyoruz hem de seçim üzerine değerlendirmeler yapıyoruz. Buldan'da bugüne kadar hükümetimizin ve geçmiş dönemde de belediyemizin çok ciddi yatırımları oldu. Hakikaten Buldan şu anda e, ev tekstili anlamında da zaten dışarıdan ciddi anlamda cazibe merkezi. Bunun yanında tarım memleketi bizim Buldan. Dolayısıyla e, sulama problemi yıllardan beri burada çiftçimizin en önemli sorunlarından birisiydi. Şimdi Cindere Barajımız tamamlandıktan sonra Buldan Yenice Ovası Kapalı Devre Sulama Projesi bizim için çok önemli ve beklediğimiz, yıllardan beri çiftçimizin hasretle beklediği bir projeydi. Buldan Yenice Ovası Sulama Projesi kapalı devre olacak. Doğanköy, Oğuz, Bölmekaya ve Yenice'yi kapsayan yirmi sekiz bin altı yüz kırk dekar alanda burada sulama yapılacak. Bedeli de kırk altı milyon lira olarak bu ihale edildi. Yine Aktaş Sulama Göleti ihale edildi sekiz milyon yüz bin lira bedelli olarak. Yine devam eden göletlerimiz var. Hasan Beyler, Gülalan ve Kadıköy Göleti devam ediyor. Yine bunun yanında Karaköy'de bulunan tarım arazilerimiz de Güney Eziler Koparan Göleti'nden sulanacak ve böylelikle Buldanlı çiftçilerimiz e, sulama anlamında cazibeli su olarak büyük bir sıkıntıdan kurtulmuş olacak. Evet.
Buyurun.
Burada esnafla yaptığımız e, gezilerde gerek Buldan'da gerekse Denizli merkezde diğer ilçelerde vatandaşımızın bizden tabii ki beklentileri çok. Ama en çok vatandaşımız geçmişte yaşanan istikrarsızlıklar bir daha olmasın. Koalisyonlar ülke tekrar geriye gitmesin. Kim gelirse gelsin güçlü olsun. Bir daha partiler kendi arasında menfaat çatışmasına girerek ülkeyi zarara sokmasın diyor. İnsanımızın beklentisi bu. Tabii ki bu sene e, don olayı yaşadık. E, yirmi iki Nisan akşamında yaşanan don meyvecilikle uğraşan çiftçimizi ciddi anlamda zarara uğrattı. Tabii Allah'tan gelen bir şey ama biz de bu arada yine hem Tarsim sigortası kapsamında hem de onun dışında Tarım Bakanlığı olarak hasar tespit çalışmalarını yapıyoruz. Çiftçimiz de burada kaleyle terk edecek değiliz. Mutlaka yardımcı olacağız. Önemli olan huzur. Ben de seçimin memleketimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bütün partilerimiz kendi çalışmalarını sahada dolaşarak anlatıyorlar. Centilmence.